Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ork Mülazım kanalında bugün efsanevi mistik programımız Ole Gunnar Solskjaer ve arkadaşları ve Masuaku ve diğer arkadaşları ve Kuponlar Yatar programındayız. İlk bölüm inanılmaz mistik maçları konuşacağız. FB bu hafta bay geçtiği için değil mi? FB bu hafta bay geçtiği için Fenerbahçe dışında Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Eyüpspor'un ve Sufle Göztepe'nin maçlarını konuşuyor olacağız.
Göztepe.
Samsun'un da maçı var. Samsun ligde şu an 3. değil mi?
Samsun Lig'de 3. Fakat Samsun Adana Demirspor'la oynuyor. O yüzden bir şey gereği duymadık.
Evet yani zaten o yüzden muhtemelen o MS1 olur.
Bir analiz.
Onu direkt yani o kupon yatmaz. O kupon tutar muhtemelen.
Evet, o kupon tutar.
<laughs> Evet, o kupon tutar.
Bu programın adı tutar değil.
<laughs> O yüzden almadık yani, tutuyordu çünkü yani.
Evet.
O yüzden onu almadık. Onun dışında diğer bu dediğim maçları inceleyeceğiz. Başlayabiliriz abi. Hazırsan. İlk başta neyden başlıyoruz?
Göztepe maçıyla başlayalım abi.
Şimdi burada Göztepe'nin maçı Sivasspor'la. Göztepe ligde şu an kaçıncı? 4.
Göztepe 6.
Göztepe 6. mı?
ligde.
Okey.
Evet.
Şöyle. Heh.
SİVASSPOR ise SİVASSPOR 16. 24 puanla küme düşme hattının en tepesinde yer alıyor. Bir üstündeki Bodrum da 24 puanda. Bir altındaki Kayseri de 24 puanda. Küme düşmeme oynuyor ve SİVASSPOR yeni teknik direktör değiştirdi. Rıza Çalımbay geldi Sivas'ın başına.
Hocadır. Hocadır.
Üçüncü dönemi sanırım Sivasspor'daki.
Hocadır.
İyi, olumlu bir etki edeceğini düşünmüyorum ben çünkü Rıza Çalımbay'ın hocalık meziyetlerine ben çok da bayılmıyorum. Bu yüzden bir Beşiktaşlı olarak.
Ya ben açıkçası Göztepe'nin zaten yani rakip hocalardan bağımsız, rakiplerin kadrosundan bağımsız şekilde yani çünkü bunu Galatasaray Fener maçlarında falan da gördük ya, Göztepe'nin aslında o kadar ekstra iyi seviyelerde olmamasına rağmen hani şey bir kadroları yok yani, öyle oğlum bu topçu ne falan bir kadroları yok aslında yani. Hani genel manada. Ona rağmen aslında teknik tarafın çok iyi olmasıyla, teknik kadronun, yönetim kadrosunun çok iyi olmasıyla inanılmaz şeyler başarıyorlar. Bence Sivas maçını ben burada ya benim önerim bu konuda hemen şöyle bir bakınca yani MS2 Göztepe 1.90 oran ama yani yatıyor diyoruz. O yüzden MS2 handikaplı Oran nasıl? 2.95.
Handikap 1-0 mı 2-0 mı?
1-0.
Şöyle bir istatistik vereyim. Sivasspor son 13 maçında bir tane galibiyet almış. Onda Kayserispor'a karşı düşme hattındaki. 13 maçta bir galibiyet almış sadece. Ve kaçı handikaplı gelmiş diye bir bakıyorum. Beraberlikleri saymazsak kaybettiği maçların çoğu değil. Çoğu diyemem. Yarı yarıya diyebilirim. Hemen hemen yarısı handikaplı gelmiş. Bunlar arasında handikaplı gelenler arasında genelde daha üst sıra takımlar var. Beşiktaş'a karşı handikaplı gelmiş. Sivasspor'a karşı gerçi, pardon, Trabzonspor'a karşı. Trabzonspor gerçi şu an üst sıra bir takım sayılmaz. Ligin orta sıralarında yer alıyor. Fakat Trabzonspor sonuçta.
12-13 gibi bir yerdeler galiba. 12-13 gibi bir yerdeler. Kadrosu iyi de teknik ya biraz oralarda sıkıntı yaşıyorlar Trabzon.
Evet.
O yüzden almadık. Yoksa
Evet ama Trabzonspor Trabzonspor ama sonuçta.
yani
Onun dışında Galatasaray handikap gelmemiş bu arada. 3-2 bitmiş maç. Ama Fenerbahçe'ye yine 4-0 bitmiş, handikap gelmiş. Yani ligin üst sıra takımlarına karşı biraz daha sıkıntı yaşıyorlar ve handikaplı maç sonucu geliyor. Bu yüzden Göztepe'nin de iyi oyununu göz önüne alacak olursak eyvallah, bu bir deplasman, Sivasspor kendi evinde oynuyor. Ama Mart ayındayız artık. Zannetmiyorum ki o Sivas'ın destansı deplasmanının da bir artık olayı kalmadı kışı geçtiğimize göre. Hani Mart ayında hala çok soğuktur ama hani kış kadar değildir. O yüzden deplasman dahi olsa bir şey değişmez bence.
tabii tabii ya Ocak gibi falan gibi değildir. MS 2 handikaplıcıyım. 2.95'te kötü diyorum yani.
Ben tamam, kabulüm.
Temiz.
Eyüpspor maçı. Eyüpspor şöyle ki maç kayıt öncesi yaptığım bir takım analizlere göre birkaç istatistik vermem gerekirse. Öncelikle Eyüpspor bu maçı ev sahibi olarak oynuyor. Eyüpspor ligin 5.si. Konyaspor ise şu an düşme hattının 4 puan üstünde sadece. 4 puan üstünde 14. sırada yer alıyor. Deplasmana geliyor. Son iki maçı iyi. Konyaspor biraz toparlanma döneminde. Son iki maçına baktığımız zaman 1-0 yenmiş Trabzonspor'u. Ligin orta sırasındaki Trabzonspor'u 1-0 yenmiş. Bir reaksiyon gösteriyor gibiler. Aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası maçında Galatasaray'la 0-0 beraberlik almayı başarmışlar. Konyaspor'un küme düşme hattına yakınlaşmamak için, farkı iyice açmak için en az bir puan alması gerekiyor buradan. Evet. Yani sonuç olarak küme düşmemeye oynuyorlar ve puan almak zorundalar. Ama öte yandan Eyüpspor'a baktığım zaman Eyüpspor kendi evinde oynuyor. Eyüpspor çok sıkıntılı bir dönemde şu an. Son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 beraberlik almış. Trabzonspor'a kaybetmiş, Kayseri ile berabere kalmış, düşme hattındaki Kayseri ile. Beşiktaş'a kaybetmiş ve Gaziantep'e kaybetmiş. Aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası maçında da Başakşehir ile 0-0 berabere kalmış.
Ve Eyüpspor'un önemli silahlarından biri olan Caner Ekin sakat bu maçta. Bütün bunları göz önünde bulundurursak Eyüpspor bu maçı bir reaksiyon maçı olarak gösterir ve Eyüpspor bu maçı kazanır diye düşünüyorum ben. Konyaspor'un puan alması şart. Küme düşme hattından çıkmak için bu yüzden ellerinden geleni yapacaklardır. Ama ben ne olursa olsun Eyüpspor'un kazanacağını ve bu maçın da öyle aman aman gollü geçmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden benim önerim MS1 artı 4.5 alt oynamak.
MS1 4.5 alt. 2.20 oranı var galiba.
O tarz bir şeydi. Ben de bakmıştım.
Okey. Ya şey değil kesinlikle. Hani böyle saçma sapan abi bu ne falan bir oran değil. Tahmin değil. Ama ya sadece 4.5 alta ya 3.5 alt desen olmaz mı mesela? 3 golden çok mu çıkar?
Çıkabilir ya. 3-1 falan bitse ben şey olmam. Maçta nasıl 3-1 biter demem. O yüzden 3.5'un üstüne de gelebileceğini düşünüyorum ben.
Okey ya 2.20 oran kötü değil. Hadi ben senciyim. Tamam.
Bu video çok zor. Çok. Çok zor şartlar altında çekiyoruz.
44 dakikadır devam ediyor.
Önce mikrofonum, sonra kameram, sonra Zoom, haliyle Discord yok. Bir sürü farklı değişkenin hepsinin bir araya gelip bize karşı bir komplo düzenlediği bu hain düzende hepinizi aramızda, safımızda yer tutmaya bekliyoruz. O yüzden öyle işte.
İnanılmaz bir yere bağladı. Gerçekten abone olmayı, like atmayı ve arkamızda
Abone olmayı, like atmayı savunmadım.
Hayır savundun oğlum.
Savundum evet.
Yani savundu. Biraz daha işler kötüye gitseydi şey yapacaktı. Var ya bir tane imam adam var. Sam dini birey gibi duruyor. Şey yapıyor. Kadın üzerine saldırıyor. Yüzüne vuruyor böyle tokatlar atıyor. <laughs> Evet. O adama dönüşecekti eğer işler daha da kötüye gitseydi gerçekten inanılmaz. Bir sonraki maçımız Beşiktaş maçı mı?
Evet, Beşiktaş Gaziantepspor maçı.
Okey. Buyur abi. Beşiktaş senden sorulur diye biliniyor tüm dünya üzerinde.
Lay la lay la lay la lay la lay lay lay. Öncelikle Beşiktaş'ın istatistikleri pamuk gibi. Muazzam. Beşiktaş Ole Gunnar Solskjaer geldiğinden beri toplam 9 maç oynamış. 7 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Böyle bir istatistik yok. Böyle bir istatistik dünyada yok. Şu an Beşiktaş çok formda. Takımda çok ciddi bir ayaklanma, bir uyanış hakim hocanın gelişiyle. Çünkü gerçekten bunun zaten yorumunu çok yapmam gerektiğini düşünmüyorum. Orada burada bunu her yerde duyuyorsunuz zaten. Çok oyuncuya dokunan bir hoca. Çok özellikle en büyük meziyeti belki de oyuncuyu motive edebilmesi, oyuncuya o motivasyonu verebilmesi ve ölü oyuncuyu belki de uyandırabilmesi. Hani Mourinho için sene başında derlerdi ya bunu. Yani bunu harbiden Solskjaer başardı. Mourinho da bir nebze başarmış olabilir ama Solskjaer bunu çok daha iyi yaptığını düşünüyorum. Özellikle Beşiktaş'ın mevcut durumuna bakınca.
Dediğim gibi 9 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet almış Beşiktaş. Ligde de 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik. Çok iyi bir istatistik yani. Ayrıca Beşiktaş bu maçı kendi sahasında oynayacak. Gelelim Gaziantep'e. Deplasmana geliyor. Gaziantep senenin başından beri Selçuk İnan yönetiyor. Sene başından beri olması lazım. Sene başından beri muhtemelen. Yani çok uzun süredir o yönetiyor. Ondan eminim. Sene başından, sezonun başından beri mi emin değilim. Ama çok uzun süredir Selçuk İnan yönetiyor. Ve Selçuk İnan gerçekten istikrarlı bir performans sergilediğini düşünüyorum. Gaziantepspor şu an ligin orta sıralarında. Kadrosuna baktığınız zaman aga bu takım hani küme düşmez demiyorsun mesela baktığın zaman. Ama düşmüyor. Ligin orta sıralarında. Küme düşme hattından epey uzakta. Selçuk İnan iyi bir oyun oynatıyor. İyi bir oyun oynattığını düşünüyorum. Zaten ilk maçlarında Beşiktaş'ı yendiler. O zaman Beşiktaş'ın karanlık dönemi Giovanni Van Bronckhorst varken takımın başında. Gaziantepspor kendi evinde Beşiktaş'ı yendi 1-0'lık bir skorla. Selçuk İnan'ın iyi bir futbol oynattığını düşünüyorum ve oyunu ligimizdeki çoğu takımların aksine sıkıcılaştırmadığını düşünüyorum. Selçuk İnan'ın belli bir istikrar sergilediğini düşünüyorum. O yüzden Gaziantepspor yine de bu maçı yenilmekten kurtulamayacaktır. Çünkü Beşiktaş çok formda. Gaziantepspor'un son 5 maçına baktığımız zaman 2 galibiyet 3 mağlubiyeti var. Bu az önce söylediğim iyi sözlere nazaran çok iyi bir istatistik olmayabilir. Ama sonuçta bir orta sıra takımı ve kötü oynadıklarını düşünmüyorum. Fakat buna rağmen ben Gaziantepspor'un galibiyet alacağını düşünmüyorum bu maçtan veya beraberlik alacağını düşünmüyorum. Benim önerime gelecek olursam, benim kupona önerime gelecek olursak da ev sahibi en az 2 farklı kazanır diyorum. 2-0, 3-1, 2-1, 3-1, 3-0 o tarz bir skorla bitebileceğini düşünüyorum. 3-0 olunca gerçi tutmuyor da
Evet yani 3-0 olunca tutmuyor.
2-0 falan biter. O kadar abartmaz.
Şey mi yani buradaki mevzu? Yani genel bu kuponu dörtlü düşünüyoruz ya, dört maçı da birlikte oynadığımızı düşünürsek. Gerçi yo, hani şey diyecektim, şunu söyleyecektim.
Evet.
Ya şimdi bunun 4.50 oranı var ya, 4.50. 4.5 oranı var neredeyse. 4.49. Bu mu bizim çarpanlı maçımız diyecektim ama diğerleri de 2.20, 2.95 gibi gayet yüksek oranlar. Yani evet, 12, 24 oranlı falan bir şey değil şu an.
Diğerlerinin de oranı iyi ya.
Yaklaşık 24. Hatta daha fazla yani 20-30 civarı bir şey galiba.
Burada programda banko kupon yok. Bu programın ismi bu kupon yatar.
Doğru. Doğru. Bu kupon
Programda öyle bir oranlar, 1,5 oranlar yok.
aynen öyle. Bu bir sonraki maçımız olan o mistik maça, Galatasaray maçına geçtik. Keşke bu hafta Fener maçı olsaydı ama Fener'in de aynen öyle.
En kritik maç.
Aslında en kritik maç gerçekten. Çünkü ya bu bizim bu programa tekrardan gerçekten bütün gücümüzle asılmamızın ki yani sadece ilk video niye bu kadar abartıyorsam Sebebi ligdeki yarışın ya bir yerden sonra kopuyor abi lig. Gerçekten. Ya şu anda da koptu aslında. Yani Fener ve Galatasaray dışında başka bir rekabetçi bir takım var mı? Ya Samsun, Beşiktaş dördüncü yok yani.
Yok.
Hani iki takım arasında geçiyor lig ve bu şey değil. İzlenebilir olmaktan çok önce çıktı. Ya bundan 2 sezon önce falan bu lig izlenebilir olmaktan çıktı. Beşiktaş'ın bu kadar düşmesiyle, son birkaç senedir sezona sürekli havlu atmasıyla daha ligin başlarında. Trabzon'un şeyden beri kötü bir performans sergilemesiyle şampiyon olduğu sezondan beri büyük bir düşüş var Trabzon'da ve gün geçtikçe de bu düşüş giderek katlanarak artıyor yani. Şu an ligde bayağı 12-13 falan gibi bir sıradalar abi yani. Berbat bu durumdalar aslında Trabzon için.
Mali olarak pek öyle değil. Fakat lig performansına bakınca evet öyle.
Evet. Doğru. Maddi olarak hatta tam aksine artıya geçiyorlar muhtemelen sürekli olarak. Borçları falan kapatıyorlar, sürekli düşürüyorlar ama
Yani sonuçta kulüp Bankalar Birliği'nden çıktığı için en azından gelecek için güzel bir
evet. Sonuç olarak lig iki takımlı geçiyor sürekli ve bu çok ya can sıkıcı bir şey gerçekten. Hatta geçen sene mesela şeyde, yo gerçi geçen sene yine şey korumuşlardı ama bu sene 7 puana falan çıktığında fark iyice artık yani eğer Galatasaray Fener derbisini Galatasaray bir şekilde kazansaydı kötü oyununa rağmen muhtemelen lig tamamen kopacaktı. 10 puan fark olacaktı çünkü Fener'le ve muhtemelen direkt kopacaktı yani gidecekti.
evet.
9-10 puan bir fark olacaktı. Yani bu yarış tekrardan yani şeyde Kasımpaşa maçında Galatasaray bir puan alınca 2 puan kaybedince Fener o maçı çok rahat bir şekilde geçince kendi maçını 30. dakikada 3-0 yaparak falan böyle inanılmaz rahat full Rangers maçını düşünerek yine kadar düşündüğü belli oluyor. Biz Rangers maçından sonra çekiyoruz bu videoyu. En son en son en son bitti mi maç 3-1.
Evet. 3-1 kaybetti. 3-1.
Bayağı bir hazırlanmış Mourinho baba. Tekrardan bir basalım dedik ama işte şansına bu hafta Fener şey oldu. Ama bu haftanın gerçekten önemli maçı Galatasaray. Çünkü dediğin gibi senin de demeye çalıştığın gibi lig tablosuna baktığın zaman hani Galatasaray'ın peşinde Fenerbahçe. Hani herhangi bir puan kaybında direkt yaklaşıyor. 6 puanlık fark 4 puana indi. Bu hafta yine bir sıkıntı yaşarsa muhtemelen daha da şey yapıp kovalayacak. Ki bu aslında keyifli. Yani lig iki takımlı geçse bile yine de şey yani az buçuk bir izlenebilirlik veriyor. Çok şükür. Allah razı olsun.
Evet.
O zaman maçımıza geçelim. Alanyaspor Galatasaray. Alanyaspor'un bana ligdeki sırasını söyler misin?
12. sırada 31 puanla.
Şimdi Galatasaray'ın formunun kötü olduğu, çok kötü bir futbol oynadığını artık Sağır Sultan, Kör Paşa herkes biliyor. Herkes görüyor.
Berbat bir durumu var Galatasaray'ın. Yani bu bir Galatasaraylı da bunu açıkça söyleyebilir. Yani bu şey bir şey değil. Yok abi bence öyle değil falan denilecek bir durum değil. Yani açık açık gerçekten Galatasaray çok kötü oynuyor. Yani önceki senelere de göre, bu senenin başına da göre gerçekten her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Yani şeyde elenmesi, Avrupa'da elenmesi zaten başlı başına bir saçmalıkken AZ Alkmaar'a karşı ve çok da ciddi ciddi yani bayağı kötü elenmesi yani çok açıkken üstüne Fener maçındaki derbideki kötü performansı, geçen hafta Kasımpaşa'ya 3-3 kalıp puan kaybetmesiyle Galatasaray gerçekten çok kötü gidiyor. Yani ya bir gerçekten ciddi bir değişiklik yapmaları lazım. Yani ya Okan Buruk hani böyle oturup bir plan hazırlayacak. Diyecek ki ya şöyle yapmak lazım, böyle yapmak lazım, bunu çözmek lazım diyecek. Ya da ne bileyim hani bir seçim meçim bir şey olması lazım. Ya da çok yani üçüncü seçenek olarak da gerçekten hiçbir şey değiştirmeden bir anda takımın kendine gelmesi lazım. O da çok muhtemel gözükmüyor. Çünkü oyuncular da istenilen performansı gösteremiyorlar. Savunmada inanılmaz büyük zaafları var. Yani savunmada çok kötü Galatasaray. Şampiyon olduğu iki sezonda da savunmaları çok iyiydi. Abdülkerim, Nelson çok iyi işler çıkartıyorlardı. Nelson'u sattılar. E, şey var ellerinde. Stoperlerin ismini unuttum bak şu an.
Cuesta,
Hayır hayır. Daha önce aldıkları. Zenci. Fena.
Davinson.
Davidson falan çok iyi stoper ama yani ondan da istenilen performans alınmıyor.
Lemina var bu arada. Çok iyi bir transfer. Galatasaray'ın ara transfer döneminde yaptığı tek iyi transferi ve şu anda da takımda oynuyor diyebileceğin 2-3 adamdan biri.
Evet. Muhtemelen muhtemelen bir şey söyleyeyim mi? Lemina yaz transfer döneminin de en iyi transferi. Yani onu da kapsayarak öyle diyeyim.
Galatasaray adına mı?
Evet.
Yani Osimhen var.
Ya Osimhen'in göster ya Osimhen'in gösterdiği performans ama Batshuayi de gösterebilir gibi geliyor.
Emin değilim.
Çünkü ekstra bir şey ortaya çok nadir koyuyor Osimhen. Yani En-Nesyri'nin koyduğu performansı koyamıyor şu an Osimhen. O farkı yaratamıyor.
Osimhen'in çok ciddi bir bitiricilik sorunu var.
Evet.
Senenin başından beri. Senenin hani bu kadar fazla pozisyon bulan bir santraforun bu kadar az gol atması normal bir şey değil. Başka bir santrafor olsa mesela farazi bir örnek vereyim. Mesela Prime dönemdeki Mario Gomez, Beşiktaş'ın Prime dönemindeki Mario Gomez olsa, o Gomez bu kadar çok pozisyon bulsa belki de hani o sene gol kralı oldu. 26 golü falan olması lazım. Belki Osimhen kadar gol pozisyonu bulsa belki 30-40 gole ulaşırdı. Veya işte Galatasaray'dan bir örnek vereyim. Bir Drogba olsa, o prime dönemki Drogba olsa daha çok gol atar kesinlikle. Osimhen'in çok ciddi bir bitiricilik problemi var.
Ama Osimhen'in verdiği katkı bitiricilikten biraz daha öte. Icardi ile o konuda mesela çok ayrışan bir adam. Icardi çünkü bitiriyordu, vuruyordu, gömüyordu. Icardi Galatasaray'a bitiricilik yönünden en büyük katkısını veriyordu. Ama Osimhen'e baktığın zaman ön alanda kurduğu baskı, topa kurduğu hakimiyet, sadece gol atmak değil, gol attırmakta da iyi olması vesaire. Osimhen'in verdiği katkılar daha çok bunlar ve Kasımpaşa maçında mesela o maç kaybedilmediyse kesinlikle Osimhen'in başarısıdır. Yani demem o ki Osimhen önemli Galatasaray için. Yani o yüzden yani Lemina'dan daha önemli diye düşünüyorum ben.
Ben Galatasaray'ın sezon başında kurduğu ön ikiliyi, yani eğer ikili oynayacaksa da ikili oynar diye düşünerek Icardi Osimhen ikilisini şeye benzetiyorum. En-Nesyri Dzeko ikilisine. Ama aslında form olarak tam tersi. Şöyle, Icardi yaşlı bir stoper, santrafor olarak biraz da bitiriciliğiyle öne çıkıyor. Şey olarak çok kısıtlı. Ne denir? Fiziksel kapasite olarak. Hani öyle Icardi'den şey bekleyemezsin. Abi depar atsın, koşsun, hadi çizgiye kadar be abi falan. Onu bekleyemezsin ya. Yok onda o işler.
Zaten sakatlandı. Sakatlanmadan önce de ara sıra böyle bir iki ayda bir göbeğiyle falan öne haber oluyordu. Yani fotoğrafı çıkıyordu. O Icardi göbek yapmış falan gibi.
Tam tersine şey de Osimhen de fiziksel kapasitesiyle, yani zıplamasıyla, koşmasıyla, birebir girdiği mücadeleyle falan filan öne çıkıyor. Bağlantıcılık da yapabildiği zaman yeri geldiğinde Osimhen'in. Fenerbahçe'de de tam tersi. Edin Dzeko yaşlı şey olarak daha fazla bağlantı yapıyor. Bitiriciliği iyi olmasına rağmen Dzeko'nun çok sağlam bir bitirici yani. Onunla öne çıkmak yerine biraz daha bağlantı oynayarak, hani sanki yardımcı forvet oynayarak FM tabiriyle oynayıp şeyle En-Nesyri de tam aksine <laughs> sen niye FM deyince bir <laughs> şey oldu. <laughs> FM deyince adamın yüzünde güller açtı. En-Nesyri de <laughs> şeye döndük ya. CNN yok. NTV. NTV Spor, Cem Yılmaz'ın Kiev deplasmanı muhabbeti var, biliyorsun değil mi onu?
Gitmeyenler en azından ekran başında. Yani hepimiz takımımızı desteklemek için oradayız.
En-Nesyri de tam aksine Osimhen gibi abi işte zıplaması, fiziksel şeyi falan filan ama ekstra bitirici bir de. Yani En-Nesyri şu an gol kralı galiba. 16 golle.
Olabilir.
16 ya da 17 golle gol kralı galiba.
Çok gol atıyor. Piontek gol kralı.
Oo, o kadar olmuş mu ya?
18 golle.
Ya.
18 gol.
Piontek çok iyi topçu abi.
Ki Osimhen'le de eşit gol atmış Nesyri.
Osimhen'in ama çoğu şey abi. Penaltı.
16-16-16. Simon Banza, Victor Osimhen, En-Nesyri.
Muhammed Çam. Neyse şimdi çok da uzatmadan artık şeye gelelim. Maça. Alanya Galatasaray. Alanya kötü bir takım mı?
Abi bu maç Alanya
Yani bunu şey anlamında soruyorum. Hani bir işte verilere dayanarak falan değil. Senin perspektifinden Alanya'ya kötü takım der misin?
mevcut Alanya derim. Kötü bir takım bence.
Ben o kadar da demem ya.
Bence kötü bir takım ve amaçsız da bir takım. Ne düşme hattında, düşme hattını gerilemesi için hem kendisinin çok büyük hatalar yapması hem de gerideki takımların atağa kalkması gerekiyor. Ne düşme hattında ne de yukarı gidebilecek iddiaları var. Orta sırada takılan bir takım. Hani tarihsel olarak aga Alanya basar gömer gibi bir altyapıları da olmadığı için mesela Trabzonspor da bir orta sıra takımı şu anda ama Trabzonspor toparlanmaya çalışıyor ve bunu da biz Trabzonspor'uz abi bu haline ye bağlayabiliyor. Ama Alanyaspor'da böyle bir durum da yok. Mevcut Alanyaspor bence evet kötü bir takım.
Şeylere gelirsem, oranlara gelirsem ben Galatasaray'ın da bu arada bu maçta ya bu maç aslında Alanyaspor'a karşı bu maç bence şey açısından çok ne denir? Bir avantaj. Yani Galatasaray'ın toplaması için çok iyi bir rakip aslında. Yani toplayabileceği daha doğrusu bir rakip.
Evet ve ben Galatasaray'ın bu maçta puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Galatasaray kötü de oynuyor olsa, bu maçta da kötü oynayacak olsa ben yine güllük gülistanlık pürüpak bir maç geçireceklerini düşünmüyorum. Fakat yine de puan kaybedecekleri maçlardan bir tanesi bu değil. Rakip başka bir rakip olsaydı şu anda bir Trabzonspor'la, bir Göztepe'yle, ne bileyim bir Gaziantep'le belki deplasman oynuyor olsaydı ben evet Galatasaray şimdi puan kaybedecek diyebilirdim. Fakat Alanyaspor'un Galatasaray'dan puan koparabilecek kapasitede olduğunu düşünmüyorum.
Ya evet doğru katılıyorum. Yani şöyle ya bu biraz Anadolu kulüplerinin sorunu. Galatasaray bu kadar kötü olmasına rağmen kadro kalitesiyle ve diğer tarafların da kötü olması sebebiyle fark oluyor ya. Anadolu kulüpleri çok kötü abi. O zaman oranlara geçelim. Alanya Galatasaray maçına, Alanyaspor Galatasaray maçına ne oynarız? İlk yarı maç sonucu ikisini de MS kaç alırdı? 2 miydi? Aynen. 2.35. Kötü değil bence. Abi Alanya'nın savunmasını Lemina cortlatır. Bak hatta sana golü hayal ettireyim mi? Tutarsa bu tahmin, kuponları boş ver. Oynamıyor zaten.
Gol tutarsa haftaya buradayız. Lemina orta sahadan deşer savunmayı. Bir tane pas çıkartır. İşte, ya Osimhen'e ya birine falan. Oradan gol yapıştırırlar. İlk yarı. İkinci yarıda da bir tane sıkar. 2-0 3-0 bir şeyle biter zaten. Onun
Bilmiyorum, Galatasaray'ın oyununa güvenmiyorum.
abi bence de kötü de yani şey değil. Hani ilk yarıda atamayacak bir takım değil yani. Oyun kötü olsa da. Ya kadro kalitesiyle çok fark atıyor abi. Diğer tüm takımları, bu takımları Fener, Beşiktaş da yani ne olursa olsun. Bu üçlü Trabzon dışarı bıraktığında üç büyükler kadro kalitesiyle oyunları kötü olsa bile inanılmaz bir şey çıkartabiliyorlar yani. O konuda iyiler.
Biz bu kuponu oynamayacağız. Biz bu kupona zaten para yatırmayacağız. O yüzden bize güvenip de bu kuponu yapıp da oynayıp da sonra gelip bize sövmeyin. Biz kendimiz oynamıyoruz bu kuponları. O yüzden okey, sen öyle diyorsan öyle olsun.
Kupon oynanır mı abi ya? O zaman var mı abi eklemek istediğim başka bir şey? Ama Galatasaray bu maçtan harbiden puan kaybederse büyük şey yapar. Batırır.
Galatasaray bu maçtan da puan kaybederse bir daha bu programda Galatasaray maçı tahmini yapmam.
İşte gerçek kupon. Maçın gerçek kuponu bu. Absolute Cinema. <laughs> Absolute Cinema. Gerçekten inanılmaz bir iddia. Şey gibi oldu. Ömercan 1 milyon da çikolata banyosu.
Bu kanalda geek yapar göndermeleri yapmıyoruz.
Okey. O zaman daha fazla ekleyeceğim bir şey yoksa abi kapatalım. Hoşça kalın efendim. Kupon kupon yapmayın. Kumara bulaşmayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar hoş şeyler değil. Biz de yapmıyoruz. Gerçekten. Paramız da yok. Paramızın olmadığı da belli değil mi zaten? Ya da belki de vardır falan. <laughs>